Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Aziz dinleyenlerim, Yüce Allah'ımızın Celle Celaluhu kendisine peygamberlik ve mucizevi açıklamalar, beyanlar verdiği peygamberlerden bir tanesi de Davud Aleyhisselam'dır ki Davud Aleyhisselam Allah'ın bu ilahi vergisiyle kendisine bahşettiği ayetle sabit olan bu vergisinde elindeki demiri hamur gibi, bal mumu gibi eviriyor, çeviriyor, yo, efendim yoğuruyor. İstediği şekli verebilme mucizesini Rabbimiz ona Davud Aleyhisselam ihsan eylemiş. Davud Aleyhisselam'ın eliyle o mucizeyi bizzat kendisi kudretiyle gerçekleştirmiş bulunuyor ve devam ediyor. Elbette ki bu olayın böyle olmasının nedeni de değerli dostlarım, insanların hayatının, medeniyetinin temelini teşkil eden demirin hamur gibi maddelerde, haddelerde eritilerek, fabrikalarda eritilerek, yüksek fırınlarda eritilerek, istediği şekil verilerek bugünkü inşaatlarda ve medeniyet gelişmelerinde en temel esas olarak kullanılmasını teşvik eden bir mucizeyi Davud Aleyhisselam'ın eliyle göstermiştir. Kendisi yapıyor mucizeleri Rabbül Alemin. Yani sevdiği peygamberlerin eliyle bu peygamberlerine verdiği görev münasebetiyle bu imkanları Rabbimiz peygamberlerin eliyle kendisi yapıyor aslında. Onlar bir vesiledir. Ama Davud her peygamber olduğu gibi peygamberlerin her birisine sen Allah'ın peygamber olduğunu söylüyorsun. Sen peygamber olduğunu söylüyorsun. Öyleyse bir mucize göster. Bize bir şahit göster de bizi ikna et de inanalım diyorlar. İşte bu zaman efendim olağanüstü hal Allah'ın izniyle devreye giriyor ve Yüce Allah'ımız o peygamberine bahşettiği mucizeleri o peygamberin eliyle kendisi gerçekleştiriyor. Yoksa hiçbir peygamber, hiçbir insan böyle şeyleri asla yapabilme imkanı yoktur. Değerli dostlarım, bakınız Davud Aleyhisselam'ın hakkındaki o biz demiri onun için yumuşattık. Sebe suresi ayet on. Yani Estağfirullah ve elennâ lehul hadid. Biz demiri onun için yumuşattık. Ve ataynâhul hikmete ve faslal hitap. Biz ona efendim Sebe suresinde biz ona ilim ve hikmet ile hakkı ve batılı açıkça ayırt eden bir ifade gücü verdik. Hit, hitap diyor, hitap, ifade gücü verdik. Biliyorsunuz konu efendim seslerde, konuşmalarda, Kur'an okumalarda Davudi seslenir. Davud Aleyhisselam'ın sesi o kadar güzel, hikmetli, o kadar anlayışlı ki o sesi duyanlar hayran kalıyorlar. Dağlar bile onun aksini yapıyorlar. Dağlar bile onunla konuşuyordu bu sesin münasebetiyle değerli dostlarım. Biz ona hakkı batılı birbirinden ayırıcı bir hitap, hitap şekli imkanı bahşededik diyor Rabbül Alemin. Yine diyor erimiş olan, Ve eselnâ lehu aynel gıtır. Aynen erimiş olan erimiş bakır, bakırı onu ona sel gibi akıttık. Sebe suresi ayet on ikide. Erimiş bakırı ona sel gibi akıttık. İşte Davud Aleyhisselam'ın bu demiri elinde istediği şekilde çevirme mucizesi Allah tarafından kendisine verilmiş ilahi bir vergi, mevhibe, bir mucize değerli dostlarım. İşte öyleyse evet, ayetleri işaret ediyorlar ki telyin-i hadid, yani demirin yumuşatılması en büyük bir nimet ilahiyedir. Büyük bir peygamberin fazlını, peygamberin yüceliğini, fazlını onunla gösteriyor. Evet, telyin-i hadid, yani demiri hamur gibi yumuşatmak ve nuhası bakırı eritmek ve madenleri bulmak, çıkarmak bütün maddi sanayi beşerin aslı ve anasıdır. Madenleri eritmek, yüz dokuz tane element var. Demir, bakır, altın, efendim fosfor, çinko, sayın işte geri hepsini sayın. Hepsi toprağın içinde. Allah'ın izniyle asam, asayı Musa Aleyhisselam, Musa Aleyhisselam asasıyla böyle vurdun mu petrol de çıkartıyor, taştan su da çıkartıyor. Yerin altındaki madeni, efendim mücevheri, hazineyi de keşfediyor. İşte nedir bu? Bu peygamberlere verilen Allah'ın kudret mucizelerindendir ki kendisi peygamberin eliyle işletiyor. Evet ve bu demirin eritilmesi, madenin eritilmesi, bakırın eritilmesi de gerçekten de insanoğlunun sanayideki, teknikteki gelişmelerin en temel esas, en önemli şeydir. Bugün evler, efendim imkanlar, apartmanlar, makineler neyle yapılıyor? Bütün medeniyetin her sahasında demir, bakır, buna benzer madenlerin kullanıldığını hepimiz biliyoruz değerli dostlarım. Evet. Büyük bir Resul'e anasıdır ve madenidir. İşte şu ayet işaret ediyor ki, bu ayette Rabbimiz diyor ki, büyük bir Resul'e, büyük bir halife-i zemine, yeryüzünün halifesi olan insanoğluna, büyük bir mucize suretinde, büyük bir nimet olarak telini hadittir. Telini demirin yumuşatılması ve demiri hamur gibi yumuşatmak ve tel gibi, tel gibi inceltmek ve bakın bakırı eritmekle ekser sanayi umumiyeye medar olmaktadır. Demiri eritmek, yumuşatmak, tel gibi inceltmek. Bunlar nerede yapılıyor bugün? Fabrikalarda, demir çelik fabrikalarında, haddanelerde, yüksek fırınlarda ne oluyor? Eritiliyor. İstediğin şekli saç oluyor, lam oluyor, demir oluyor, çubuk oluyor vesaire. İşte ta binlerce sene evvelinden Rabbimiz bugünleri işaret ediyor. Çalışın, bulun diyor. Ben bir peygamberime bunu elinde yaptırdım.
Bunun sebebi sizi oraya sevk etmek, teşvik etmek, medeniyetinizi ilerletmek, hayatınızı kolaylaştırmak ve Rabbinizin verdiği nimetlerden dolayı da bana şükretmeniz için sizlere bu imkanları bir peygamber eliyle gösteriyorum diye Rabbimiz adeta insanlığa efendim ne yapıyor? Tebliğ ediyor, anlatıyor, açıklıyor. Tabii ki anlayana sivrisinek saz değerli dostlarım. Evet, madem bir Resul'e hem halife hem manevi, yani hem manevi hem maddi bir hakime lisanına hikmet, lisanına hikmet, konuşma gücü ve eline sanat vermiş. Lisanındaki hikmete sarihan teşvik eder. Elbette, elbette ki sanata dahi tergip ve işaret eder. Sanata dahi o demirin eritilme sanatına, madenlerin eritilme, yumuşatılma sanatına dahi insanları ne yapar? Tergip işareti var. Rağbet etmeleri, o yönde yönlenmeleri için iş, iş, tergip edildiğini, icbar edildiğini işaret ediyor. Yönlendiriyor Rabbül Alemin. Cenab-ı Hak şu ayetin lisan haliyle, işaretiyle manen diyor ki: Ey beni Adem! Evamiri tekviyeme, tekvi, e, teklifiyeme, benim teklif emirlerime, size olan kulluk emirlerime, size kulluk için teklif ettiğim emirlerime itaat eden bir abdimin lisanında ve kalbine öyle bir hikmet verdim ki her şeyi kemali vuzuh ile fasledip hakikatini gösteriyor. Lisanına ve kalbine öyle bir hikmet verdim ki her şeyi tam hikmetle, adaletle fasledip ayırıyor. Davud Aleyhisselam'ın biliyorsunuz adaleti, hani çocuğu ikiye bölecekti. Kadının birisi benim der, diğeri benim der. Halbuki kadın kimin esas çocuk sahibinin. Kadın iddia benim diyor. Öbürü öyleyse çocuğu ikiye böleyim dediğinde gerçek anası ne der? Der ki aman der, çocuğu öldürme, çocuk onun olsun der. İşte adaleti onların bu şekilde hükmüştü. Hikmet bu. Hikmet, hikmet sırrını anlayabilmek. Hikmet. İşte buna bu mucizeyi Rabbimiz bahşeylemiştir. Ve kemal-i vuzuh ile açıkça fasledip hakikati gösteriyor, ayırabiliyor. İyiyi kötüyü birbirinden ayırıyor, adaleti sağlıyor. Ve eline öyle bir sanat verdim ki elinde bal mumu gibi demiri her şekle çevirir. Halifelik ve padişahlığına mühim kuvvet elde eder. Biliyorsunuz o hem yeryüzünün halifesi hem de padişah idi. Onu işte halifeliğini ve padişahlığını bununla bu kuvvetle destekliyor. Madem bu mümkündür, veriliyor, hem de ehemmiyetlidir. Hem hayat içtimaiyenizde, sosyal hayatınızda ona çok muhtaçsınız. Demirin bu şekilde şekilden şekile girmesine, medeniyetiniz hayatınız için, medeni efendim, medeni hayatınız için, teknik hayatınız için çok muhtaçsınız.
Evet, bir peygamberime bunu ben verdim. Siz de evamiri tekviniyeme, benim yaratılış emirlerime itaat etseniz ve hikmet ve o sanat size de verilebilir. Mürûr zamanı, zamanın geçmesiyle yetişir ve yanaşabilirsiniz. Siz uğraşıp çalışıp mücadele edip devirler boyunca bunları anlayabilir, bulabilirsiniz. Bu imkan vardır. Bunu yapın, çalışın. O peygambere verdiği mucizeyi örnek alın, kendinizi geliştirin efendim. Hayatınızı da teknikle efendim sanat gelişmeleriyle, havarik sanat, sanat harikalarıyla hayatınızı kolaylaştırın. İşte beşerin sanat cihetinde en ileri gitmesi ve maddi kuvvet cihetinde, maddi kuvvet cihetinde en mühim iktidar elde etmesi telini hadid iledir ve izabe-i nuhas iledir. Bugün süper devletler medeniyetlerini tam manası geliştirdiklerinden, demirden, madenlerden faydalanarak yaptıkları silahlarla, bombalarla, efendim o nükleer bombalarla, olağanüstü silahlarla ne yapıyorlar? Dünyayı esir alıp insanları köle gibi kullanabiliyorlar. Bu onların işte bu imkandan yararlanarak Allah tarafından verilen gücün güçten istifade etmelerinden kaynaklanıyor. Çalışmalarından, uğraşmalarından, mücadelelerinden kaynaklanıyor. Yoksa bir dönüm bostan gel yan, yan gel yat Osman hesabında e biz yatıyoruz Müslümanlar olarak. Gavur dediğimiz insanlar çalışıyorlar. Rabbimizin insanlığa bahşettiği imkanları kullanarak başımıza bela kesiliyorlar ve biz de hak ediyoruz. Hata bizdedir. Bizde dinde tembellik, gericilik, efendim miskinlik var mı? Biz çalışıp biz bulmalıyız bunları. Biz, bizim işimizdi bu. Ne yaptık? Biz işimizi gavurlara teslim ettik. Onların da kölesi olduk. Allah muhafaza eylesin. İşte bu telini hadid ile, yani demirin yumuşatılması, izabe-i nuhas, bakırın eritilmesiyle bu insanlar bu güce kavuştular. Ayette nuhas kıtır ile tabir edilmiş. Kıtır, kıtır. Evet değerli dostlarım, kıtır yine bakırın eritilmesi olayıdır ki ta, e, tabir edilmiş. Şu ayetler umum nevi beşerin nazarını, gözünü şu hakikate çeviriyor. Ve şu hakikatin ne kadar ehemmiyetli olduğunu takdir etmeyen eski zaman insanlarına ve şimdiki tembellerine şiddetle ihtiyar, ihtar ediyor. Evet, bir peygamber görüyorsunuz Allah'ın verdiği imkanla elindeki demiri hamur gibi çeviriyor, yoğuruyor, istediği şekli veriyor. Bu tekrar sohbetimin başında söylediğim diye insanlara bir efendim laf olsun diye değil.
O medeniyetin ahir zamanda gelişebilecek medeniyetin en yüksek seviyesinin imkanlarını bahşediyor. Uyanın, ayılın diyor. Bunları yapabilirsiniz. Benim bir peygamberim, benim verdiğim güçle, imkanla, hikmetle hem konuştuğu zaman bütün dünyayı etkileyebiliyor, hem de insanları ikna edebiliyor, hem de elindeki efendim demiri erimiş bakır gibi istediği şekle çevirebiliyorsa, ben bu mucizeyi ona versem siz ileride bunun sırrını anlayacaksınız. Çalışmalı bu hikmeti yakalayıp bu imkanlardan yararlanıp medeniyetinizi ve sanayinizi, tekniğinizi geliştirip ne yapacaksınız? O sizin ihtiyacınız, mecbur olduğunuz ihtiyaçların temelinde, medeni teknik gelişmenin temelinde bu demirin eritilmesi ve bakırın eritilmesi, demirin istediği şekilde eritilmesi, demire istenilen şekil verilmesi yatmaktadır. Bu imkanla bunu anlayanlar, dünya devletleri diğer insanlara hükmediyorlar. Ama anlamayanlar, bundan haberi olmayanlar, tembeller, miskinler, Kur'an'a inanmayanlar, Allah'a inanmayanlar, başta Müslümanlar, doğru dürüst inanmıyoruz zaten, Allah muhafaza eylesin. Başta Müslümanlar böylece onların zulümleri altında ne yapıyor? İnim inim inleyip duruyoruz. Neden? Tembelliğimize doymayalım, ahmaklığımıza, miskinliğimize doymayalım. İşte Rabbül Alemin bu ayeti kerimesiyle bizleri şiddetli bir şekilde uyarıyor. Ne mutlu uyanıp hakikati görebilenlere. Allah Celle Celaluhu bu imkanı bizlere bahşeylesin. Amin ve elhamdülillahi Rabbil.